Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yamuk sorusuyla karşınızdayım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Soruya başlamadan önce bir özellik hatırlatması yapalım. Arkadaşlar yamukta A D O üçgeni ile C O B üçgeninin alanı daima birbirine eşittir. Diğer alanlara da A ve B diyelim. Burada bizden tüm alanı istiyor. Yani A artı B artı iki S istiyor. Şimdi buna göre soruyu çözelim. Şimdi bakın burada ben A ile C'yi birleştirirsem aslında neyi bulmuş oluyorum? Burada A ile C'yi birleştirdiğimde şu üçgenin alanını bulmak istersem B artı S'i buluyorum. Şimdi bakın B artı S burada B C sekiz birim. sekiz çarpı altı bölü ikiden yirmi dört diyeceğiz arkadaşlar. Burayı silelim. Şimdi de bize ne lazım arkadaşlar? A artı S. Hepsinin toplamını bulmak istiyorsak A artı B artı iki S'i bulmak için bize A artı S lazım. Burada da arkadaşlar dikkat edin. B ile D'yi birleştiriyorum. Bakın B ile D'yi birleştirdiğinizde A artı S'i bulursunuz. Şu üçgenin alanını bulmak yeterli olacaktır. Burası sekiz birim. Tabanım sekiz, yüksekliği dört olduğu için o da sekiz çarpı dört bölü ikiden on altı olacak. O zaman biz tüm alanı bulmak istersek yirmi dört ile on altıyı toplayacağız. Yani kırk diyeceğiz arkadaşlar.